Seni topla döverim lan. Hem de buradan. Aha. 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 Seni al sana. Gel lan buraya. Aa, kafa koptu. Kafa koptu. Selam arkadaşlar. Sanal Gerçeklik kanalında Hard Bullet oyunumuza bakalım. Muhteşem bir oyunla karşınızdayız. Efektler olsun, görüntüsü olsun, muhteşem bir Türkçe de var işin ilginç tarafı. Türkçe'ye bakıp oyunumuzun incelemelerine başlayalım. Bakalım oyunumuz nasılmış. Şu anki görüntüsü on numara ve başlıyoruz. Türkçe diyelim. Devam, kabul ettik. Ayakta mı, oturarak mı? Hadi ayakta. Kalibrasyon etsin. Evet, şiddet tam olarak. Zıplama değiştir. Geç, vücut görüntüleri, tüm vücut, taktik, şarjör türü. Bunu da değiştirebiliyoruz. Ondan sonra kabul ediyoruz ve oyuna girelim. Vay, oyuna bak. <laughs> on numara oyun ha. Görüntüsü çok güzel. Şimdi buradan e, bölümler var. Bölümlerden herhangi birini seçip herhangi e, oyunumuzun şeylerini yapabiliyoruz. Değişik bölümlerden oynayabiliyoruz. Aa, ağırlıklar falan da var bak. Bak şimdi bak, olaya bak ya. Ver bakayım. <laughs> Ha, güzel ha. on numara ha. Bunu kaldır. Kaç kilo lan bu? Gel buraya. Yavaş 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 yavaş. Hoppa. Uh. Altında kalmayalım da. O basket topu falan da. <laughs> Şu basket toplarına. Basket toplarına bak. Toplar iyiymiş ha. Pat. Toplara bak ya. Başka ne var? Burada bir tane kaleşimiz var abi. Oha, masayı ne kaldırıyorsun lan? Lan ne oluyor? Tamam, aldım. Şarjör de takı verelim. Oo, oo. Pü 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 pü. Oho, arabaya baksana. Sen benim misin lan? Bu giriş bölümündeki detaylarımıza bakıyoruz. Çok güzel yapmışlar ama oyunu ha. Püh, püh, püh. Maşallah maşallah. Kitli diyor buna. Heh, heh, heh. Aha, öbür ele de alabiliyoruz mu? Oo! Tamam. Abi bitireceğim hepinizi. Bunun şarjörü bitti. O tekme mekme ne ararsan var lan. Hadi. Geliyorum. Başlat. Evet, karşınızda Showtime.
Hop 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 hop. Dayı. Dayı ne yapıyorsun? Ananı kafanı seni. Hı. Artık silah. Silah yoksa. Ver şunu, bu ne? Seni al sana. Gel lan buraya. Aa, kafa koptu. Kafa koptu. Katliam alan temiz diyor. Aa, bu ne be? Puh, ninja kılıcı. Az bir saniye. Duvardaymış onlar. Bak duvardan almışız. Dayı ne yapıyorsun? Hop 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 hop. Yok öyle, gel. Lan ne yapıyorsunuz? Al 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 al. Aa, öldük. Wow. Devam ediyoruz. Dansa hazır mısın? İşte bu. İşte bu. Kaçış zamanı. Kaç. O. Kaç, mermiden kaç. Ah. Gel buraya gel. Yakaladım seni. Oo, bom! Tak. Tak. Sen şu silahını bir ver bana. Tak. Kafadan vurdum. Felaket vurdum hem de. Devam. Silahlar bitti. Senin... Ah. Kaç abi kaç. Adam nerede? Bir hızlandırıyoruz bir yavaşla. Yürü. Geliyor geliyor geliyor. Ah. Lanet olsun içimdeki insan sevgisi. Al sana. Uçtum. Anam ne oluyor lan, düşüyordum. Uçuyorum. Uf, silah, düzgün silah lazım bize. Devam. Geliyorum. Geliyorum.
Bitti. Kaç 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 kaç. Kafanı senin var ya. İnsan mısın sen? Gel gel gel. Geç. Hala kalkıyorlar. Oğlum. Dur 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 dur. Arkadaşınızı vuruyorsunuz, ben değil. Gel vursana hadi, vursana. Vur. Vur. Vur adamı, vur vur. Vur arkadaşını vur. Samuray zamanı. Ninja geliyor. Geliyorum. Adama bak adama. Senin gözüne kafana. Vurma beni. Ah. Vurma, yavaş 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 yavaş. Yavaş vurma. Ver silahını. Lan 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 ateş ediyor. Bu ne biçim silah lan? <laughs> Hard bullet. Yakaladım yakaladım. Bak ağzını nereden yakaladım bak. <laughs> Devam. Gel. Gel gel. Gelsene. Hadi aşağı. Yürü. Ulan da var ya şey yapamadım ha. Kafana senin gel. Devam. O biri geliyor. Silahını ver bana, silahını. Silahını ver bana. Silahın nerede? Aha orada. Bak ya yedek silah çıkardı. Aa, al sana, daha yaşayamazsın sen. Sen de şöyle bir git. Tamam yakaladım. Bu değil, ötekisi. Oo, F B I geldi. Mermim bitti. Oo, çok sıkıntılı bir durum. Çok sıkıntılı. Kafa, silah verin. Aa, vurma. Senin. Ah. Uh, uh. Ver o silahı bana. Gelin lan. Çekilin başımdan. Hareket yok, dikkat. Devam. Hareket yoksa sıkıntı vardır abi. İki tane M on altı ile gidiyorum ha. Gelin lan. Kim geliyor? Uh. Matrix geliyor.
Bir, iki, üç. O silahı bana ver. Kaç. Kask. Kaskla adam döverim. Sen ne yapıyorsun lan burada? Aa, kalktı. Kalktı geri. Gel. Gel. Senin. Ah. Kaç. Evet, M P beş ile devam. Huh. Çekilsen oğlum yolumdan ya. Kim var başka? Bir şey geliyor. Evet, ne oldu? Bölüm mü geçtik? Oley. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz on numara beş yıldız. Yalnız silahlar da var ya, efsane ha. Silahlar olsun, buradan farklı seçimler, para kazandıkça farklı silahları alabiliyoruz. Buradan e, şu M on altının değişik modellerim var. Aa, bombalar da varmış bak ha. Hop. Huhu, bir bomba şov yapalım. El bombası. Ben geliyorum. Ç- nasıl çekiliyor lan bu? Çeksen oğlum. Hop. Yeper. Aha, pimi orada. Parmağımız aha soktuk. Gel. Gel gel gel. Bomba var, bomba. Kim istiyor bombayı? Hoppa. Bay bay. Ne oldu? <laughs> Gitti. Ne olacak? Evet. Şöyle yan taraftan bir dalışlar. Öbür silahı da alalım. Sopa. Devam ediyoruz. Neredeyiz? Kaç. Huh. Gelin. Gel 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 gel. Bir, iki, üç. Aa, Matrix geliyor. Basket topu. Seni topla döverim lan. <laughs> Hala geliyor.
<laughs> Kalk kalk kalk. Gelsene hadi gelsene. Gel. Kaç abi kaç. Ve oyunumuzdan çıkalım. Evet arkadaşlar, sanal gerçeklik kanalında Hard Bullet'i tanıttık. Oyunumuz güzel. Tüm dalgalardan kurtul. Buradan silahlarımızı seçiyoruz. Efektleri var, şeyler var, e, saldırı çeşitleri. Oyunu yavaşlatma, her türlü şey mevcut oyunda. Arkadaşlar sanal gerçeklik kanalınızı hepinizi bekliyorum. Bir sonraki oyunda görüşmek dilekleriyle, dileklerimle kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Oyunumuzu sunduk. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Az biraz beni yalnız bırakın. Bir tuvalete gideyim. <laughs> Az. Oğlum bu ne lan? Ulan lan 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 tuvaletim geldi. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.